Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan. Selam arkadaşlar, efsane ve karşısında evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar süper kahraman olmanın on yolunu göstereceğiz arkadaşlar. Bir sürü süper kahramanlarımız var. Çok eğlenceli video olacak. Yanımızda saygıdeğer muhterem hocamız Berkay var arkadaşlar. Hoş geldin kanka, ne haber?
Hoş bulduk kanka, iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Oğlum ben bu kadar çok enerjiyim. Sen böyle hoş bulduk kanka.
<laughs> Kanka hoş bulduk ya.
Böyle olma oğlum, azıcık enerjik ol lan. Enerjik ol lan arkadaşlar.
Hoş bulduk. Hoş bulduk arkadaşlar, merhaba.
Evet, adam neden enerjik değil arkadaşlar? Like atmamışsınız. Abi oruçluyuz, oraya gitmesen daha sağlıklı olur Berkay.
Evet evet.
Ee, aynen tam olarak oraya.
Şuraya mı?
Gitme gitme gitme. Şöyle arkadaşlar e, şimdi e, bugün saygıdeğer hocamızla birlikte ne yapacağız arkadaşlar?
<laughs>
Like istediği zaman süper kahraman olacağız.
Süper kahraman.
Ama kanka ben Flash olmak için bin like istiyorum. Sen arttıran yok mu? Arttıran.
Kanka ben Kaptan Amerika olmak için bin üç yüz istiyorum.
bin üç yüz. Emin misin?
Evet.
Tamam arkadaşlar, hadi bakalım. Herkes lütfen video like atsın ve abone olsun. Sen de biraz enerjini topla kanka. Tamam, like gelecek oğlum, üzülme ya. Allah Allah.
Tamam ya, alamıyorum artık.
Arkadaşlar adam ağlıyor, siz like atmıyorsunuz çünkü. Tamam kanka, gel gel. <laughs> Gel buraya. Abone olacaklar, tamam. Sakin olun ya.
Tamam tamam, abone olacaklarsa sıkıntı yok. Hadi bakın, burada seksen bin abone mi oluyoruz? Yok, yetmiş bin.
Ee, yetmiş bin abone oluyoruz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olun ve videoyu beğenin. Hadi bakalım, herkesin kanalına abone olup olmasını ve videoyu beğenmesini bekliyorum. Hadi bakalım, başlayabiliriz. Şimdi kanka.
Hadi bakalım.
Ee, ilk başta neydi, ne olalım abi süper kahraman olarak? Ne olsak?
Kanka ben Kaptan Amerika olacağıma demiştim. Hemen bir alayım.
Tamam, sen bana da alsana Berkay. İkimiz de Kaptan Amerika olalım.
Oy.
Ne diyorsun?
Tamam, bir kapışacağız o zaman. Sen bunu istiyorsun.
Oo, çok yakışıklı oldu arkadaşlar. Bir de shield at kanka, iki üç tane. Şöyle. Tamam. Yeter yeter. Şöyle arkadaşlar bir kapışma zamanı geldi.
Oy. Game over sıfır, Game over sıfır.
Peki aynı Game sıfır diyeyim. Peki benim e, eskiden Ada versus Adalarda kullandığım bir söz vardı. Bilir misin?
Hayır.
Kaptan Amerika get its mana shield. İngilizceyi yok eden bir cümle.
<laughs>
Arkadaşlar böyle bir sözüm de var.
Gel lan buraya.
Gel bakayım, gel gel gel. Gel al gel lan, gel gel. Gel lan, gel gel. Gel gel, Allah aşkına gel ya.
Allah.
Allah aşkına gel. Arkadaşlar şöyle oho.
Oy, kafandan bir vurmuşum seni, görmen lazım ha.
Hop.
Oh, <laughs> havada vurdum.
Allah kahretsin, kalkanım gitti. Bir dakika.
O kalkanı ben alacağım.
Hop.
Hala gidiyor. Hala gidiyor kan.
Tamam gitsin. Bende kalkan var. Hop arkadaşlar bir tane daha kalkanım var benim.
Aldım. Ben a shield. Oy.
Get this mana shield is coming is bilmem ne. Oo arkadaşlar bir şeyler diyorum ama kanka dur lan dur, bunlara saldıralım.
Bir şeyler diyor arkadaşlar. Şurada adamlar var lan. Gitsek mi?
Hop.
Kalkan atalım, kalkan atalım.
Ça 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 ça. İşte bu. Kanka yukarıda da adamlar vardır inşallah.
Ba. Var var.
Oho! Nasıl attığımı görmen lazım. Nasıl attığımı görmen lazım.
Nasıl attın?
Videoda izlersin. Arkadaşlar sizler de görememiş olabilirsiniz. Çok güzel bir şekilde vurdum. Hop bir dakika. Hadi bekleyin. Bekle bekle.
Yeter lan işte.
İşte. O, o İstiklal Marşı değil miydi ya? Hop arkadaşlar.
<laughs> Gel lan buraya.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Tamam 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 kanka. Yavaştan kaçalım. Yavaştan kaçalım.
Kaç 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 kaç. Ama bunlar gelir ben söyleyeyim.
Hmm, geliyorlar maalesef. Biraz hızlı koşup hemen aradaki farkı kapatacağım ben. Şöyle. T P at, T P T P T P. Çabuk.
Tamam tamam, ben kaçtım.
Tamam.
Güzel arkadaşlar, daha savaşacağız bunlarla ya. Hop. Ohoho. Kalkan nereye gitti Allah bilir. Neyse.
Ben Falcon olacağım ya.
Ee, tamam bana Falcon at Berkay. Clear check ve Falcon ol. Şöyle.
Tamam.
Aa, yeni Kaptan Amerika Falcon değil mi Falcon oldu?
Evet.
Oo, sen var ya. Sen arkadaşlar düşünüyor. Düşünebiliyor yani. Öyle bir şey de var.
Düşünme özelliği mi varmış?
Aynen, düşünme özelliği de var arkadaşlar.
Aç kanatlarını, aç kanatlarını.
Hop.
Bu da bayağı iyi bu arada ya.
Falcon.
Bu aşırı iyi.
Bu aşırı iyi ama hız kontrolü yok. Hop. Gençler selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Yanınızdan bir geçiş yaptım. Arkadaşlar şöyle hop hop güzel bir şekilde tutuyoruz.
Kanka portallardan çıkınca uçuyordu ya. Bak onu yapıyorum şu an.
Oo, çok güzel bir geçiş ya o.
<laughs> Evet.
Solundayım. Boom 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 boom.
Dın dırı dın dırı dın.
Tamam, ikinci süper kahramanımız olduk. on tane on tane olacağız işte arkadaşlar. Başlık bu değil miydi yani?
Öldüm.
Şöyle hop arkadaşlar ben buraya geldim. Kankiler ben bu uçuyorum ya. Haydi bakayım görüşürüz. Arkadaşlar bu yalnız var ya, bir saniyede bütün bir ülkeyi gezer yani. Neyse şöyle.
Kanka sırada ne var biliyor musun? Green Arrow.
Ne var abi? Green Arrow. Aa, tamam. Ben bir tamamdır.
İster misin?
Ben istiyorum. Şöyle arkadaşlar onun bana şeylerini at. Ok ve yaylarını at kanka. Şöyle hop. Tamamdır. Güzel. Şimdi bunun içinde oklar var mı?
Of of of.
Bakalım. Aynen varmış.
Ha, var mı?
Şimdi Berkay neye basarak da yana döndürebiliyorsun.
Aa, çok iyi. Ne?
Şöyle.
Ne?
Aynen neye basarak da o ye...
Ohohoho.
At bakayım Berkay bana.
Lan kör oldum. Kör oldum. Kör oldum.
At bakayım bana.
Flashbang yedim. Bir dakika.
Aynen bana flash atsana.
Hiçbir şey göremiyorum şu an. Hiçbir şey göremiyorum.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz flash attım. Oo flash. Berkay bu arada R'ye basarak mı değiştiriyorduk okların şeyini? M mi? M'ydi sanırım ya.
Ee, onun evet evet dur bakayım.
Bir tuş vardı.
Bakacağım.
K miydi?
M K L M N Ç D. Heh.
Z.
Şey kanka.
X. C.
Ee, F F.
F. Ha tamam. F'ye basarak değiştiriyoruz. Mesela ben arkaya e, şey zehirli atıyorum. Berkay sen de bana zehirli at. Az önce kör edici attın. Şimdi de zehirli atıyor. Mesela başka ne var? Ee, bir tane de bu neymiş abi? Ee, bu değişik bir iksir arkadaşlar.
Çok eğlenceli bu arada ya. Ses mükemmel.
Aynen. Ses mükemmel. Hop. <laughs> Berkay'a bakın arkadaşlar nasıl hazırlanmış. Neyse güzel ya. Eğlenceli bu da. Ee, bunlarla da.
Ben şunları bir kör edeyim ya. Şu atıyorum uzağa bir tane.
Aa,
Hop. Ulaşır mı o?
ben neye basıyorduk ya? F miydi? Ha F. Berkay ben bunları şey anında e, zarar iksiri de atıyorum. Hop. Şöyle Allah sana attım kanka yanlışlıkla, kusura bakma.
Allah!
Şöyle hop. İki kişiyi mesela etkileyebiliyoruz. Bayağı iyi bir ok. Şöyle ama bir dakika şuradan bir attık. Abi ok kullanmasını da gerçekten hiç bilmiyorum ya. Şöyle.
Bu çok değişik bir yay lan.
Aynen. Aynen. Hiç şeyine gitmiyor. Hop. Kullanması bu arada zor arkadaşlar. Böyle kolay gibi duruyor ama.
Ne kadar zor lan bu.
Tamam. Bırakalım kanka ya.
Oha, dört kişi. Oo bak bana bak.
<laughs> Ne yaptın?
Boom. dört kişi aynı anda.
<laughs> Dört kişi aynı anda mı?
Bir oklu dört kişi. Aynen çok iyi.
Ee, Iron Man. Iron Man olalım Berkay. Şöyle bırakalım şunları da.
Iron Man.
Iron Man. I am Iron Man. Şöyle arkadaşlar. Oha. Bana ne olmuş lan böyle?
Dun dun dun.
Of.
Baksanıza şuna be. Hop Berkay.
Ben ne olayım? Ben de Batman olacağım lan. Heh.
Berkay bak bakayım. Bak bakayım bana. Şöyle. Yalnız biz çok oyalanıyoruz ha.
Oo.
Şunlara bir saldırmaya gidiyoruz.
Ne yapıyorsun ya?
Şöyle arkadaşlar, I am Iron Man.
Tamam.
Şöyle kaskı da kapatıyorum arkadaşlar. Boom. Şimdi sen bir düş bakayım. Friday Fire. Boom. Arkadaşlar çok iyi. Boom. Hop. Boom.
Dın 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 dın.
Güzel. Durun. Hop. Güzel.
Beni izle kan.
Dudunt. Durunt.
Dun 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 dun.
Rururun. Durunt. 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 Run.
Boom.
Boom boom. Güzel ya.
<laughs>
<laughs> Biz bildiğin şarkı, şarkı söylüyoruz ya videoda. Hop. Güzel. Hop. İnşallah da telif yemeyiz ha. Ama müziği telifli değildir ya. Değil mi? Şöyle.
Telifidir lan.
Yok lan. Ben bütün videolarımda söyledim. <laughs> Şöyle.
<laughs> Senin sesinden demek ki benzemiyormuş kardeşim, ne yapalım.
Oha. Hakaret mi ettin sen benim sesime?
Aa, beni çukura soktular.
Gömün beni çukura ha. Hadi bakayım. Arkadaşlar ben şöyle gidiyorum. Hop. Tamam değer. Abi sen Batman de oldun. Ben de Batman olayım o zaman. Bayağı olduk arkadaşlar.
Ben şey oldum. Deadpool.
Dur lan, ne oluyor? Ee, aa, aa dur lan. Böyle bir özellik vardı.
Ne oldu lan?
Bak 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 bak.
Nasıl?
Mesela sis atıyorum da şu anda göremiyorsunuz siz sis arkadaşlar. Batman'in grappling gun'ı, buz yapma şeyi.
Allah! Ödüm patladı bu arada.
Bu, bu çok fena bir şey Berkay. Bunu biliyorsun değil mi? Hatırlıyorsun. Ben unuttum bunu.
Biliyorum biliyorum. Adayı adayı yok ediyorduk.
Evet, evet. Şöyle. Hop, grappling gun'ı da var arkadaşlar burada Batman'in. Ya bunu zaten Batman filmini izleyenler bilir ama ben izlemedim. O da tuhaf bir şey. Şöyle.
Ben de izlemedim ama öyle bir şey işte.
Aynen, biliyoruz yani grappling gun olduğunu. Şöyle yani bunu da atıp gidiyor. Batman biraz baba parası mıydı ya, neydi o? Tam olarak bilmiyorum da konuşmak istemiyorum ama.
Öyleydi galiba.
Aynen, baba parasıyla kostüm yapan bir zengin bir adam işte arkadaşlar.
Ama sen konuşma ya. Hadi.
Aynen, ben yine de öyle şeyli konuşmayayım da. Ee, hop sen de sen sen yerine dur.
Bana bak.
Karşında Enes Batur. Arkadaşlar haydi bakayım şöyle.
Hadi.
Tamam ya, ben bir tane de clear çekeyim. Tamam, sekiz tane falan oldu kanka. Birkaç tane daha alalım. Deadpool. Deadpool.
Kanka yarışalım mı? Yarışalım mı?
Da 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 da. Ya Flash'la nasıl yarışayım? Zoom değil mi o? Bekle lan, ben de reverse Flash olacağım.
Aha.
Deadpool'un zaten çok fazla bir özelliği yok.
Tamam.
Deadpool'la dalıyoruz işte arkadaşlar. Ama katanam kalsın ya. Bekle. Ee, aha reverse Flash Berkay. Şimdi aha aha dur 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 dur. Oldum. Gel abi. Ama zoom daha hızlı ya. Gel. Şöyle.
Evet.
Sen say. Nereden nereye?
Nereye doğru? Nereye doğru?
Ee, bir havayı da sabah yapsana Berkay. Ee, ileriye doğru gidelim ya.
Yapıyorum.
İşte.
Bir, iki, üç.
Oo, arkadaş ya ben çukura girdim ama ya böyle bir şey olmaz.
Ben de ben de.
Hop ben ben şu an geçtim seni yalnız. Neredesin neredesin?
Neredesin? Ha, geliyorum geliyorum geliyorum.
Alo. Kurt.
Arkana bak.
Aa, kurt geçti beni.
<laughs> Oha! Suyun ortası, suyun üzerine çok güzel yürüdüm az önce.
Evet. Aa, çok hızdan dolayı sudan yürüyebiliyoruz.
Geçtim böyle.
Dur onu bir deneyelim mi?
Dene kanka, ben şu an yapıyorum.
Ee, dur bakayım mesela. Şuradan şuraya normalde arkadaşlar mümkün değil geçmemiz. Şöyle bir yapacağım. Bekleyin şimdi. Şöyle hop, bir dakika. Şuradan.
Ama hızını alman lazım kanka, bak şöyle. Hop.
Aynen aynen.
Gördün mü?
Şu, abi yok, ben hızımı alamıyorum işte, sıkıntı orada. Bekle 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 bekle. Arkadaşlar.
Beni izlet. Beni izle.
Ah, seni izletiyorum. Gel bakayım.
Gördün mü?
Aynen. Ha geçtim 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 geçtim.
Heh.
Ha, güzel bir şekilde geçiyoruz ya. Neyse o zaman arkadaşlar solda kanalımız var. Sağda bir tane video var. Soldan kanalımıza abone olun ve sağdan da video izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım o zaman görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve hala sen tıklamadın. Tıklamanı bekliyorum. Bay bay.